Arkadaşlar, bugün sizler Five Nights at Freddy's 3 oynuyoruz. Evet, alkışlar. Arkadaşlar, köydeyim. O yüzden biraz belki geç video atabilirim. Günde olduğu kadar video atmaya çalışıyorum. Az izlense, az like alsa da benim için <laughs> iyi oluyor, güzel oluyor. Buna ben 3. gecede kalmıştım. Ama bir kolay olduğu için ben şimdilik kaçıncı gecede oynayayım? Ya birinci geceden başlayayım diyeceğim. Şunları kontrol et. Ah, yine aynısı. Çok uzatmadan hadi başlayalım. Ah. Evet. Yine var. Bu da benim en sevdiğim şey. Hiç böyle hiç böyle enerji sıkıntısı çekmememiz.
Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time.
Zaten birinci geceden gelmediği için.
We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So, let me just update you real quick, then you can get to work.
Sen ne anlatıyorsun reis ya?
Like, the attraction opens in like a week, so we have to make sure everything works and nothing catches on fire.
Hayır.
When the place opens, people will come in at the opposite end of the building and work their way toward you, then past you and out the exit.
E ne yaptım ben şimdi ya? <laughs> Reboot all. Ne demek ki?
Yeah, you've officially become part of the attraction. You'll be starring as a security guard.
Şunu hep gösterdiğim şey hep Mangle'ın kulağı sanıyorum ama değil işte.
So not only will you be monitoring the people on the camera as they pass through, to make sure no one steals anything or makes out in the corner, but you'll also be a part of the show. It'll make you feel really authentic, I think.
Arkadaşlar, istiyorsanız ben Brawl Stars, Minecraft, PUBG videoları da atabilirim.
Now let me tell you about what's new. Found another set of drawings, always nice, and a foxy head, which we think could be authentic. Then again, it might just be another crappy cosplay.
Foxy diyor bir şeyler diyor bu. <laughs>
And we found a desk fan, very old school, metal though.
Bugün sanki biraz daha neşeli gibiyim.
Watch the fingers. <laughs> Right now the place is basically just flashing lights and spooky props.
Oley! <laughs>
I honestly thought we'd have more by now.
Yok.
If we don't have something really cool by next week, then we may have to suit you up in a furry suit and make you walk around saying, boo.
Neden şuradan basılmıyor da ta buradan basılıyor?
<laughs> But, like I said, we're trying to track down a good lead right now. Some guy who helped design one of the buildings says it was like an extra room that got boarded up or something like that. So we're going to take a peek and see what we can find. For now, just get comfortable with the new setup. You can check the security cameras over to your right with the click of that blue button.
Saat 2 oldu zaten.
You can toggle between the hall cams and the vent cams. Then over to your far left, you can flip up your maintenance panel.
Acaba şurada ne oluyor ya?
Use this to reboot any systems that may go offline.
<laughs> In trying to make the place feel vintage, we may have overdone it a bit. <laughs> Some of this equipment is barely functional. Yeah, I wasn't joking about the fire. That's a real risk. The most important thing you want to watch for is the ventilation. Look, this place will give you the spooks, man. And if you let that ventilation <laughs> go offline, then you'll start seeing some crazy stuff, man. Keep that air flowing. Okay, keep an eye on things, and we'll try to have something new for you tomorrow night.
Aa, canım sıkıldı ha. Hiç uğraşmayacağım FNAF 1'deki 2'deki gibi ha. Ve arkadaşlar 4'ü de yükledim. Onu satın almadım ama. Ondan da böyle bundan 3 bölüm çekeceğim. Sonra ona geçeceğim. Ondan 2 bölüm çekeceğim. Çünkü daha 2 tane daha oyunumuz var. Zaten UCN'yi bir bölümlük oynarım. Çünkü kendisi William Afton'ın değil Afton'ın kapısı olduğu için. Arkadaşlar ben şimdi böyle telefonu bıraksam, öyle dursa, tuvalete gitsem, böyle yemek yesem falan, çok bir şeyler yapsam çoktan bitmiş olur gece. Baksana saat 5 oldu. Buradan gelmiyor, buradan gelmiyor, buradan gelmiyor. Buradan hiç gelmiyor. Ve bu kadar. Abiciğim işte bu kadar ya. Her geceden bir video atacağım. Evet yine evet. Bir mini game'imiz olmazsa olmaz. Follow me. Takip ediyorum seni. Bu da çok yavaş gidiyor ha. Hemen şöyle bir kessin bizi. Kes hadi kes. Hızlı. Error. Video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.